Attığın taş, ürküttüğün kurbağaya değmeyecekse atmayacaksın. Ama ben o taşı nereye atacağımı çok iyi biliyorum.
Birkaç gün dinlensin. Pansuman her gün yenilenecek. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Sağ olun hocam. Aga ortalık karıştı. Şadoğulları rahat durmazlar şimdi. Ben kapıdaki adamları arttırdım. Ne halt edecekleri belli olmaz.
Aga, sen bir git de çarşıdan Reyyan'a bir şeyler al. Üst başına lazımsa. Ha bir de ayakkabı al. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Aynen.
Aga ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ya kardeşim, sen ne diyorsan onu yap. Bak ateşim küçük küçük yükseliyor, dinleneceğim ben. 37 numara. Ayakkabı.
La havle ve la kuvvete. Ayakkabı diyor ya. Ne var ne zır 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 zır. Alo.
Alo Fırat Bey, merhaba. Ben Yaren Şadoğlu.
Yaren Hanım. Buyurun.
Sizi aradığımdan kimsenin haberi yok. Şu anda da pek rahat konuşamıyorum. Her an biri görür duyar diye korkuyorum. Eğer beni düşmanınız olarak görmüyorsanız ve sizin için de sakıncası yoksa dışarıda görüşüp konuşmak isterim. Sizinle konuşmak istediğim şeyler var. Tamam. Anladım. Siz de herkes gibi beni düşmanınız olarak görüyorsunuz. Kusura bakmayın. Rahatsız ettim.
Hayır hayır. Hayır tabii ki düşmanım olarak görmüyorum. Görüşebiliriz.
Bugün olabilir mi?
Bugün olabilir. Ama ortalık bir yerde görüşmemiz çok doğru olmaz. İsterseniz ben size bir adres göndereyim. Orada görüşürüz.
Tamam, haber bekliyorum. Çok teşekkürler Fırat.
Rica ederim Yaren. Ben birazdan sana adresi ve saati mesaj atarım. Fırat mı dedi bana? Fırat dedi, Fırat.
İşte mesele böyle halledilir. Daha yeni başlıyoruz Fırat Bey. Bizim erkeklerin edemediği ne varsa sen dahil tüm aslan beylere ben edeceğim.